Evet arkadaşlar, ikinci partı başlattım. Hemen.
Ay 2 dakika olmadı.
<laughs> 2 dakika olmasına gerek yok zaten. Ben bodycam kullandığım için başka bir şey kullanacağım. Ender Pearl'ı almam lazım.
Cam kesiyor.
Heh, tam geldi bana. Birine şimdi suikasta gideceğim. Orta aslında ben ortaya almadım lan, dur. Chest açmadım ki. O ne la? Sapır supur. Elmas ayakkabı çıksın gideceğim ben. Ah, çıktı.
Öldüm lan. Bu yükle oynasam anasını.
Anasını, evet anasını.
Evet anasını, vay anasını. Evet anasını.
2 hop. Ben buraya niye gittim şimdi abi mal gibi? Gerçekten. O adam varmış burada. Adam var, adam var. Mis X. Abi lag var abi. Adam lagger ya abi, adam lagger abi, adam lagger. Öldürdüm. Öldürdüm GG. MSNSZ ikimiz varız lan be. İkimiz de kaldık Zeki ile deathmatch'e. Abi ben bir tane adamı öldürdüm abi. İki kişi öldürdüm ya. Güzel oldu bak. Bu videoyu yüklerim.
İki kişi öldürmüşüm. Vay anasını.
16 tane okum var.
16 tane okum var mı?
Zeki. Sen neredesin?
Aras. Oğlum ben neredeyim ya?
Dur Zeki, sana yol yapacağım.
Aa,
Bak Zeki, bana görürsen vurma. Bak ben de sana vurmayacağım şu an. Birbirimizi vurak öyle.
beni görürsen bana vurma, bana vurma, tamam mı? Now.
Zeki ha, bulun ortada Zeki.
Geri zeki hadi.
Geri Zeki yağlı.
Yağlı zeki, geri zeki.
Geri Zeki. Geri zekalı Zeki.
Lan bu ne? Oyun kanka Burak. Kanka Burak yazıyor adamda.
Abi yazsın ya, yazsın yazsın.
Burak.
%90'ı fakir zaten oğlum.
Lan.
Fakir demiyorum, fakir fakir. Abi adam var fakir diyor, adam fakir diyor ya. Ya yol yap MSNSZ. Vurmayacağım söz. Kanka sonra 3'ü niye koymadın? Abi oklaşak mı diyorsun?
Benimle olsun. Ölün varsa benimle olsun dostum.
Ama Zeki geliyorsan gel ya, video çok uzadı. Bunu koyması kaç dakika alıyorum biliyor musun sen? 10 dakika. <laughs> 10 dakika çekiyorum çünkü. Oha, en fazla 20 alır. Da 20 almaz, 15 alır en fazla. Ya iyi. Dur bekle. Ben ne yapacağım lan?
Gelsin. Benim gelsin.
Fakirler ölsün.
Zeki ölecek oğlum. Ama adam gelmiyor ya. La Zeki bak ok falan atma bak, yay atarsan bak, yay atarsan var ya.
Veya kim Hamachi'nin Skyblock?
Seni ne yaparım?
Kim Hamachi server kurar? Skyblock? Ben biliyorum. Dursun.
Bak Zeki bir şey yapma, geliyorum yanına.
Ama benim
Hele bir şey yap, ben seni ne yapıyorum?
ben yeni bir ağ oluşturuyorum. Skyblock. Skyblock oynayalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Skyblock kurar.
Aç ağzını. Aç, çek ağzını yakın.
Tamam.
Aç aç aç.
Oldu. Skyblock oynayak ya.
Nasıl?
Tamam. Ne oldu? Hı. Aman açıp açmasın ya. Ah. Ya. Dışarıdan gelen sesleri var ya. Neyse. Alo. Ya. Dayı tamam.
Öcen.
Ya anne sus. Video çekiyorum, video.
Hadi şu kumandayı.
Oh. Ben de böyle boş harcamasaymışım. Dur.
Ne yapacağım şimdi? Alo.
Efendim.
Yeni geldi.
Zeki'nin gelmesini bekliyorum ben şu an. Abi Zeki ile şu an geldi valla.
Bırak, bırak sen benim şeye katıl. Bırak sen atıyorsan buna katılırsın. Hamachi. Skyblock. Yemin et. Ali Baran'ı açılıyor.
Öldürdüm GG. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Bay bay.